Fatih 4646 kanalımıza hoş geldiniz. Bugün TürkSat 4A TRT EBA TV İlköğretim, Ortaöğretim ve Lise en hızlı kanal güncellemesi nasıl olur? En hızlı ayrıntılı bir şekilde hemen sizlere göstereceğiz. Kanalımızın kurulum bölümünden kanal arama, kanal tarama, kanal bulma, kanal ayarları, kanal ekleme olabilir. Televizyon markası ne olursa olsun hemen frekansı girip arama yapabiliyorsunuz. Frekansımızı hemen veriyorum. İki tane frekansımız var. Biri HD, biri CD. CD olan normal arkadaşlar. Normal kanal uydusu HD olmayan arkadaşlar uydusunu ekleyip tarama yapacaklar. Önce HD frekansı veriyorum. 12083 13750 yatay pozisyonda hemen frekansımızı kaydettik. Bunu işaretliyorum aramak için ve ikinci frekansımız normal frekansımızı, yani uydusu HD olmayan arkadaşlar için frekansı veriyorum. 11916 OK 30.000 30.000 aşağıya geçiyoruz. Dikey pozisyonda bu da. Evet. Bu da %100 çekiyor gördüğünüz gibi. Hemen kanal aramak için A araması açık. Kanal tipi şifresi tip aramayı başlatıyorum. En hızlı kanal güncellemesi videomuzu paylaşabilirsiniz. Fatih 4646 YouTube kanalımıza abone olabilir. Videomuzu paylaşabilirsiniz. Dedikten sonra görüyorsunuz TRT EBA TV Lise ve önündekiler ortaokul, ilkokul, normal kanal izlemek isteyen arkadaşlar için, öğrencilerimiz için ve TRT EBA İlkokul HD, TRT EBA Ortaokul HD kanallarını, Lise HD'yi görüyorsunuz. Ve videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup videomuzu paylaşmayı unutmayın. En sonda kayıt tuşuna basıp kaydetmeyi unutmayın. En hızlı videomuz bu şekildeydi ve güncellemeyi bu şekilde yaptık arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna gidip otomatik ve manuel güncellemeleri kontrol edebilirsiniz. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. İyi dersler çocuklar. Fatih 4646 YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Yeni ve güncel videolarımızı bu şekilde takip edebilir, bize destek verebilirsiniz.